Evet dostlar, cümleten selamun aleyküm. on bilet on maç. Şu an lig birincisiyiz. on bir bin iki yüz doksan iki puanla arkamız bize yakın. Bir gün on üç saat var. Ayakta durmaya çalışacağız bakalım. Şampiyon çıkarabilecek miyiz bu sezonu? Diyelim, lafı hiç uzatmadan hemen videomuza geçelim. Bakalım bizi neler bekliyor. Güzel. Ha, bu kızı görüyorum şeyde. TikTok'ta, MikTok'ta yayın yapıyor. Güzel, öğrenmiş bir şeyler. Ama kurtarmaz tabii bu kadar bilgi. Yılların tecrübesine kafa tutmak için yeterli değil. Ama zamanla olur ya. Ümidi kesmemek lazım. Ne oldu? Gitti. Bol şans kardeşim. Videoya Zeus'la başladık. İnşallah bu ayarda da güzel devam ederiz diyelim. Zeus'lar, Anubis'ler havada uçuşur. Ver bir de Anubis. Nereye gidiyorsun be oğlum? Oha. Ulan arkadaş, duamız kabul oldu da. Bu pis herif bizi yenebilir. Bakalım. Ha, bu benimle oynamayan çocuk bu. Adama da pis herif dedik ya. Kardeş hakkını helal et ya. Oğlum bu çocuk niye bizle maç yapmıyor ya? La hadi lo. Başla.
Aga biletimizi yakacaksın ya. <laughs> He? Oyna gözünü sevdiğim. Giriyor emoji atıyor, berabere çıkıyoruz maçtan. Giriyor emoji atıyor, berabere çıkıyoruz maçtan. <laughs> Helal. Kardeşim inan bilet vardı ya. Hakkını helal et. Gene berabere çıkardım ama. Zaplament geldi. Bak bu da makro, bu da solda mesela. Niye böyle oluyor abi ya? Ben anlamıyorum yani. Makroda bir seçenek mi var? Hangi tarafı istersiniz gibi. Bütün makrocular solda oynuyor. <coughs> Aba. Oldu mu şimdi senin yaptığın be agacım be. Zaplament. Biz de atarız alttan.
Biz atamıyor muyuk yani? Ama sen <laughs> böyle tüm özelleri kullanacağım, biz seni mi izleyeceğiz agacım? Bak şimdi ya. İzlemeyiz. İyi günler kardeşim benim, bol şans. Zeus'tan Anubis'ten devam bir oyun. Güzel başladık, güzel gidelim. Kratos da olur. Aa, şey de olur. Neydi bu? Ares miydi? Oha oğlum herife bak. <laughs> Bizim kadar. New X Alp mı? Alp. Arkadaş da çok heyecanlı. Yerinde duramıyorum maşallah. Ama zehir gibi karakter ha. Aksesuarları falan harbi çok iyiymiş. Oha nasıl vurduk lan ona? Herifin kafasının üstündeki topa vuruyorsun. <laughs> Onuncuyu yedi mi çık. Çık. on birde çık. on ikide çık. on üçte. Alttan da atarız. Her yerde varız. Adamın kolu bozukmuş. Bak adamın günahını aldınız. O kadar gol yenir mi falan dedi. <laughs> Yoksa adam ne yapacaktı bizi belli değil. Bol şans, iyi oyundu diyelim, belki çıkar. Çıkmıyor. Neyse yirmi yapalım en azından.
on sekiz, on dokuz, az daha diren, yirmi, yirmi bire atmayacağım. Bol şans kardeşim. Devam ki. Diego yüz seviyeymiş bu da. Kesin bunda da var bir şeyler. Bu antik golemler, özellikle farklı aksesuarlı antik golemler beni ürkütüyor aga. Bu adamlar beni yenebilir <laughs> yani. O potansiyel var bunlarda. Diego. Oğlum Vega aksesuarı takmışım. Vegan var. Niye şeyle oynuyorsun ki? Antik golemle. Hemen basmayalım dostlar. Botlu oynamayalım. İki tane mistik paketimiz varmış. beş üç üç iki. Osiris. Geç. Buranın yüz yirmi maç katkı yapmışız. Oha. Bu neymiş acaba? elli beş dakikası var. Devre arası mücadele. Etkinliğe katıl, muhteşem ödüller kazan. Bu şeyi gerçi eksiğimiz yok. on bir bin dört yüz kırk iki. Ya bu ara işler de yoğun. İnşallah adamlar gün içinde asılıp bizi geçmezler. Ha, Markel geldi. Bak gene solda abi. Bütün makrocular solda oynuyor ya. Bu herif de kesin yenecek bizi. Topu saklasak ya şöyle doksan saniye. bir sıfır iken hazır. Lan! Az daha kendi kalemize atıyorduk gene. Tüh be. Bu herifte Kratos varken bunu yenmek lazım. Zeus Meus varken zaten yenemiyoruz. Alttan da yemiyor herif aga.
Altını çok iyi tutuyor ya. Cık, olmadı. Biz ısrarla altı çalışıyoruz ama herifin o taraklarda hiç bezi yok. Ah be, geç kaldım zıplamakta. Lan Allah cezanı vermesin senin Oğuz. Yapacağın işe tüküreyim. Tüh. O biliyor kurnaz bizim altımızı tutamadığımızı da. Bak alttan gelip gelip yukarıdan vuruyor. Bunu yemezsek yakalarız. Ah be, yedik gitti. Lan bırak bu oğlum, belki dönecek maç ya. Aha. Ulan niye çıktın be birader ya? Hay Allah razı olsun <laughs> çocuktan. Adam maçı saldı bize, ulan yendiği maçı. Aa, Allah razı olsun dostum. Bak işte adam gibi adammış. Demek ki kibri mibri yok. Öyle yeneceğim yenileceğim derdinde değil, helal olsun. Bol şansların olsun diyeceğim ama çok da şansa ihtiyacın yok. Zaten mermi gibisin. Bu ne oğlum, hep yüz seviye adamlar buluyor biz. Bak ha, benim korktuğum <laughs> antik golem tipi bu. T M K O bin dokuz yüz yirmi beşmiş. <coughs> Kısa sürdü. <laughs> Tadında bir maçtı. Hep de fazla fazla veriyor lan taraftarı. Hayır olsun, başımıza bir şey mi gelecek acaba? üç biletimiz kalmış dostlar. on bir bin beş yüz iki olduk. Altımızdakine dokuz desek iki bin beş yüz puan. İyi, gene az değil. üç yüz seksen dokuz maçı, üç yüz otuz bir maç. altmış maç falan var aramızda. altmışın altmışını da yenmesi lazım. Cart curt. Gene biz tabi ısrarla şampiyonluğa oynayacağız. Bu arada şu Oni'leri de bir videoda kullanalım diyorum dostlar. Bir Oni videomuzda olsun artık. Gerçeğini yapmamız yıllar alır. <laughs> Bari şeyiyle oynayalım. Ee, kiralığıyla oynayalım.
Oha, yüz elmas verdi pençe. yüz, yüz on iki çok iyi. Bunları da ben uzun süre almıyorum. Hep kalıyor burada. Şimdi hazır bot gelmesin diye bekliyorken açayım dedim iki üçünü. üç biletimiz var. Onları da atalım. Bence video çok güzel gitti dostlar. Eyvah geldi. Şom ağzımı açtım. Bu pis herif geldi ya. Bu herif beni yeniyor birader ya. Bu herife yapacak bir şey yok. Öküz gibi oynuyor ya. Doğan Car Doğan. <laughs> Lan parmakları vardı. Baksana abi, alttan yemiyor, üstten yemiyor. Nereden yiyecek bu herif? Yuh. Zıpla lan be. Lan nasıl tuttuk onu? Vallahi ben yedik demiştim az öncekini. Çok iyi. Lan. <laughs> Çok iyi lan, öne geçtik. Ah be, gereksiz zıpladım ya. Çok iyi be. Bu hayatımın en iyi oyununu oynuyorum şu an ha. Tüh. Ah. Bunu yapmayacaktın işte Oğuz. Vay, iki, iki tane alttan gol yedik ya. Bak bu kurnazın şu hareketini hep yedik ya. Bol şans kardeşim. Aga bu kadar direnebildik ya. Gene daha iyi oynayabilirdik ama. Aga parmak yani bu insan. <laughs> Yani Rab yapısı. Rabbimin tabii sonuçta şeyi de.
Bir yere kadar dayanabiliyor. Ama işin keyfi de burada. Millet işte makroya geç falan diyor ama kardeşim ben işin keyif kısmındayım. Yani benim makro ile mukro ile işim yok yani. Ben öyle makro olayım da onu yeneyim bunu yeneyim gibi bir temennim, bir beklentim yok yani. Sen ne yapıyorsun be oğlum kendi kendine ya? <laughs> Şansa bak. Tıpkı şairin dediği gibi. Ya sonra? <laughs> Büyük topu sokamayacağız mı sandın? Kardeş. Bol şans. Aga bizim biletimiz bitti mi be? Bir tane mi kaldı acaba? Bir tane kalmış. Onu da sallayalım bakalım. Bir Anubis'le bitirelim be. Hadi oyunum be. Ha, Rado olur. Hem de bu şey. Makro herhalde bu çocuk. Bol şans kardeşim benim. Yo, makro değil herhalde. Yok, makro değilmiş bu. Bir tane kuş var da makro, onunla karıştırdım herhalde. Bugünkü videomuzu da kuşla bitiriyoruz. İnşallah. Vakit bulup en kısa zamanda video çekersem onu da Oni ile çekmeyi düşünüyorum dostlar. <clears throat> Bir saatliğine kiralayıp sezon biletindekini bir video çıkaralım. Bir Oni videomuz olsun kanalımızda. Aferin bak. Taktik değiştirdi. Gol attı. Oo, abi şu gole bayılıyorum ya. Çok zıplıyor. Çok zıpladığı için de altı müsait gol yemeye. Üstten de yiyor. Kimilerinin ne hareket yapacağı çok bariz belli. Az çok kestirebiliyorsun yani ne yapacağını, ona göre hareket ediyorsun. Aslında biraz akıl oyunu bu. Bol şans kardeşim. Güzel maçtı. Evet dostlar, sosyalden bir isteğimiz var. Kimmiş bu? Ya şimdi maç yaptığımız adam. Ulan ne ara istek attın? Takımımız... Ulan hala mı dördüncü? Abi ne kasıyor herifler ya. Takımımızda yer var mı? Takımımızda yer var dostlar. Onu da buradan söyleyeyim. Gelmek isteyen olursa başımızın üstünde yeri var. Yani kasmaya çalışıyoruz. Zamanla daha güzel oturur inşallah. Şu an için durum böyle. Topla diyor neyi? Ha, elit paket varmış. on beş beş yirmi güzel. üç de buradan. Güzel elmas veriyor bu paketlere. Ligde de durum böyle dostlar. on bir bin beş yüz altmış. İnşallah bu ligi şampiyon olarak bitiririz diyorum. Ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlar.